Şöyle aşağı doğru salarsan.
He's found an opening.
Abi çok güzel dokundu.
There, but the assistant to raise his flag.
<laughs>
He was
Ben de böyle bir şans var işte. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoda karşınızdayım. Bugün Dream League Soccer iki bin yirmi dört oynuyoruz. Bugün yine üçlü bir diziliş yaptım. Oyun ısrarla forvete Griezmann'ı koymaya devam ediyor. Şöyle göstereyim size de. Ama istemiyorum bunu. Zaten bir videoda denedik. Olmuyor abi. Koşu falan yapmıyor öyle. Dikiliyor. Neyime yarayacak oğlum dikilen adam benim? Forvet dediğin koşu atar. Niye çift forvet oynuyoruz sanıyorsun Griezmann? Yani bu yüzden çift forvet oynuyoruz zaten. Sabit durursan bir anlamı yok. Rakibin iyi bir kadrosu var.
the kickoff
Ya iyi dediğim bizim gibi aynı. Bizden çok bir farkı yok ama doksan dört Haaland'ı var.
lining up.
Bakalım neler yapabiliyormuş doksan dört Haaland. Yoksa bizim düz Haaland daha mı iyiymiş? Şöyle araya bir pas. Geçersin topla. Muhteşemsin.
Dribbling.
Abi şu havadan pas fetişimi bir türlü yenemiyorum ya. Gerçekten. Onu yapacağım ben. O ara pas fetişi olacak bir gün.
Normally so accurate with his distribution.
İnanıyorum. Dibindeyken yapacağım adam. Çok güzel müdahale edecektim ama dokunamadık. <laughs> Şöyle bak ileride bekliyor. Ulan hayır o değil ya. Özür diliyorum, benim hatam.
From this
Arkadaşlar. Tamamen benim hatam. O pas da geçmedi.
oh, well intercepted.
Şu an çok harika oynuyorum. Yok kanka. Onlar olmaz. Haaland'ın önüne bir atalım bakalım ne oluyor. Haaland o geçemedi be. Olsun. Güzel, bravo takım. Kanka onu ben alırım be. Az daha kaptırıyordum ha. Vallahi az daha kaptırıyordum. Kanat olmamasının sıkıntısını çekiyoruz biraz şu an atağa çıkarken. Ama onu da idare ediyoruz. Ronaldo. Kırmızı verir misin lütfen? Sarı senden, diğer sarı da benden olmaz mı yani? Kanka şöyle bir önüne doğru saldım. Chiellini sıksın bir bakayım. Oo, Chiellini.
Difference.
Sürpriz gol geldi Chiellini'den. Sürpriz.
Goals to come in this match.
Güzel vurdu bu arada. Bak döndü. Gerçekten güzel vurmuş. O ağların birleşimine bırakmış topu. Bravo çocuklar. İyi başladık ha. Abi nefret ettiğim şey böyle gol yemek. Yapma hoca. Hoca omuz diye bir şey var. Gözünün yağını yiyeyim ya. Lütfen yani. Lütfen Allah aşkına. Hoş değil böyle şeylere faul çalınması. Bravo Ali. Ulan benim normal diziliş var ya, şu maçta ne akardı gerçekten.
This player's taking charge the flanks.
Orta diye açamadık. Alexandro açamadı ortayı. Chiellini yapış oğlum. Bravo. Bravo çocuklar. Şöyle bir restleyeyim istiyorum ben. Şöyle bir restleyelim. Şimdi fırlat abi. Alisson çok güzel diktin ha. Vallahi çok güzel dikti. Haaland. Erling. Haaland.
Of the goal.
Bugün uzaktan çalışıyoruz be.
Few centimetres
Bravo çocuklar. Çok güzel bitirdi ya. Gerçekten bak bak.
But it's a great finish.
İç direk. İç direk. Mükemmel bitiricilik, bravo Haaland.
It's a two nil deficit at half time.
Bu yüzden Haaland abi işte. Bu yüzden Griezmann değil.
Can all change.
Çünkü şutu var, hızı var, boylu poslu. Çok işe yarıyor Haaland bu oyunda gerçekten. Normalde ben Mbappe'yi oynatmak isterdim ama Mbappe sakat gözüküyor. O yüzden oynatamıyorum onu maalesef. Kanada bir Sterling atsam mı diyorum Alexandro yerine. Bakalım sırıtacak mı? Onu denemek istiyorum. Sağda Bale atalım hadi. Bale hayranları biraz sevinsin. Ben bir Bale hayranıydım bu arada eskiden. Eskiden tabii. Çünkü zaten şu an oynamıyor artık. O tenis muhabbetleri falan çıktıktan sonra pek <laughs> olmadı.
They're winning at the halfway stage. Let's see out the rest of the game.
Olmadı yani. Şöyle bir araya atarsam.
Knight with a deck.
Abi o kadar da araya değil ya. Biraz hızlı gitti.
He got that pass all wrong.
Pas şiddetini biraz ayarlayabilmek lazım.
That's not like him at all.
Bazen ayarlayabiliyorum, bazen ayarlayamıyorum. Haaland al. Haaland topa git.
De Jong collects.
Topa gitsen fıstık gibi pas attım sana ya. Orta saha bomboş ya şu pas geçerse. Şurası. Haaland. Haaland çok kötü çekti topu.
Tackle.
Çok kötü çekti topu. Biraz daha güzel çekebilirdi. Haaland. Kontrol et artık. Evet. Messi nereye gidiyor mesela? Messi normalde kırmızı vermeyeceksen durdurma.
Ball forward. Challenge there.
Heh tamam.
Well, he's got to be off.
Ronaldo sakatlandıysa bu arada seni bıçaklarım.
It's a straight red.
Sakatlanmamış, tamam, bıçaklamıyorum seni. Şu kanatta bomboş bir şey var ama.
Can they make this attack count?
Abi şuraya atsana.
Need to get back into this game.
Aç ortanı. Offside nasıl offside? Başta değildi bu arada.
Play back for offside.
Sonradan offside'e düşmüş tabii pas atamadığımız için orada. Kaleden çıkıyor. Fatih Karagümrük, Farioli geldi gelir akıllara.
Martinez.
Onu yakalayamayız gibi. Bilerek adam değiştirmiyorum şu an.
He loves to run with the ball.
Tamam şimdi değiştireceğim.
Can he get it on target?
Çok güzel. Bravo bu Alisson. Çok hızlı.
Fantastic stop.
Mutaro zaten normal. Bir de arkasında Chiellini olunca hızlı olması daha da normal.
Oh, that's a really dangerous cross.
Haaland'dan güzel uzaklaştırma. Bu kornerlerde hata çıkmaya falan bakmayacaksın abi. Top gitsin de nereye gidiyorsa gitsin.
The striker picks it up.
Kalenin önüne düşmediği sürece sıkıntı yok.
De Bruyne with this one.
Tamam. Güzel yapıştık ona. Bravo.
That's a rare poor pass from this star player.
Bravo Kase. Koşu yap, koşu yap, koşu yap Messi. Ronaldo.
Well ahead now.
Ulan Ronaldo koşuyu niye değiştirdin son anda? Çok güzel bir pastı o gerçekten bu arada.
Pass all wrong.
Koşuyu değiştirmeseydi direkt önündeydi zaten. Stoperi geçmesine bile gerek yoktu. Ben geçmiştim pasla.
And he's given possession away in a dangerous place.
Gareth Bale. Hırsıyla kaptı topu. Gareth Bale penaltı.
Challenge there. Oh!
Ceza sahası dışında mı o? Penaltı değil mi lan? Ulan şansıma ben ya. Şöyle yerden sert atsam ne olur?
And it's opened up here.
<laughs> Kontrol etmekten vuramazmış Haaland. Evet. Yerden sert atmıyormuşuz arkadaşlar. Öğrenmiş olduk. Ya sert atın, o kadar sert atmayın ama ben çok sert atmışım.
That's a bit cynical, really.
Beline bir vurduk orada galiba.
Going to be a free kick.
Kusura bakma kral. Olur öyle şeyler be. Çok takmaya gerek yok. Yapışalım yine. Bravo. Çok güzelsin.
Oh, wayward pass. Normally he's so accurate with his distribution.
Çok güzel pas. Haaland ama ölüsü çıktı Haaland'ın ya. Messi al. Al Messi.
It's Messi with the ball. Tries a long shot, but the shot is too wide.
Abi! Yön tutsa golmüş lan.
Vallahi yön tutsa golmüş. Bravo. İyi çocuklar iyi. Haaland indirir onu yalnız. Nasıl indiremedin Haaland? Allah aşkına bir doksan üstü boyun var ya. Haaland al alır mı? Alamaz. Haaland öldü abi. Biz Haaland'dan hala bir şey beklemek hata. O pas da bir türlü geçmedi ha. Ne oluyor oğlum şu an? Tamam en son bizde kaldı. O yüzden çok umurumda değil ne oldu. Şöyle aşağı doğru salarsan.
He's found an opening.
Abi çok güzel dokundu.
There for the assistant to raise his flag.
<laughs>
He was
Bende böyle bir şans var işte. Bende böyle bir şans var. <laughs> Güzel gol, tebrik ederim. Oğlum atamadım lan kendi kalesine, ben gol sandım. Pardon. Al bakalım o zaman. O da girmedi be. Ben kendi kalesine attı sandım. Ondan beceremedi.
How close that one was to going in.
Becerememiş gibi gözüküyor. Ya da oyuna bir şeyler mi oldu? Orayı ben izleyeceğim bir daha. Bitir artık hoca. Tamam, bu maçın cılgı çıktı artık. Yeterli. Lionel Messi maçın adamı olmuş. Gol katkısı yaptı mı Messi? Bir tane asisti var. Rakibin kadrosu yine ortalama bir kadro. Bizimki kadar olmasa da fena değil. Fena olmayan bir kadrosu var. Forvet'te Mbappe var. Haaland'ı çıkarttım çünkü Mbappe'nin sakatlığı iyileşti. O yüzden Mbappe abi. Mbappe bir başka biliyorsunuz. Çok güzel. Ronaldo. Ronaldo. Şöyle bir yer kanka orayı. Senden başka bir şey istemeyeceğim ben. Şöyle yapacaksın bak. Abi kaldıramadı lan. Tam kaldırırken vurdular adama. Kurşun yedim ee, oldu adama. Koş kanka. Ulan! Geçseydi bu arada gitmişti net. Mbappe çünkü. Çünkü Mbappe. Siz de biliyorsunuz. Evet. Abi ciddi mi bu ya? Ya hayatımda böyle saçma bir pozisyon yemedim ben. Allah'tan gol olmadı da yani. Ne bu? Şuna bak. Adam vurmadı, ben de vurmadım. Top benim kaleye doğru hareketlendi birden. Gidesi var herhalde. Tamam. Van Dijk çok güzel yaslandı olan Van Dijk ya. Gerçekten muhteşem yaslandı. Kvaratsa izin vermeyelim. Güzel. Mbappe. Ronaldo biraz düşünebilseydi onu çok işe yarar bir pozisyon olacaktı ama Ronaldo düşünemedi onu. Tamam. Güzel. Ronaldo'nun önüne sal. Abi çok hızlı attım. Oğlum o kanattaki kim ya? Ya kim o? Ronaldo'dan hızlı koşuyor. Tamam hani gerçekten şu an yaşlı maçlı bir şey demiyorum ona da yani. Oyunda değil sonuçta abi. Kim bu abi bek? Kim bu? Yani Real'e söyleyin para versin alsın bunu. yüz milyon euro mu istiyorlar? Kaç para istiyorlarsa versin alsın yani. Mbappe Kylian Mbappe. Abi bu adam çok farklı bir şey ya. Gerçekten çok farklı bir adam. Şuna bak. Enfes bir gol ya. Bravo olan adam. Bravo olan Mbappe. Vur kaleci istediğin yere. Vur nereye istersen anasını satayım. Keşke taca vurmasan. Keşke forvete doğru diksen şunları ama oyun bunları yapmıyor bir türlü. O yüzden ne yapalım? İstediğin yere dik. Tamam, kafadan kafaya mı oynuyorsun oğlum? Havada oynuyor adam kafayla.
They've squared the game
Nefret ettim ya. Gerçekten şu an oyundan nefret ediyorum biliyor musunuz? Abi bak. Bir bekleyin. Sadece bekleyin bak. Top bana gelecek gibi değil mi? Bak. Yani eğer kontrol edecekse bana gösterge gösterme abi, buraya düşecek diyor top. Ben ona göre hareketleniyorum. Yani benim boşa gol yedirdin bana şu an. Vallahi boşa gol yedim ben.
well to win the ball back.
Yani ben hareketlenmem o topun gölgesine göreydi. Hani buraya düşecek dediği oyun için oraya doğru gittim ben. Bu arada adam gole gidiyordu. Kestim.
So much to play.
<laughs> Keyiflendim şu an. Şuraya atalım. Buraya da atalım. Defansı boş ver abi. Defans gerek yok defansa. Bu oyunda gerek yok. Çünkü her türlü gol yiyorsun. Hiç gerek yok. Şuraya kaldır abi.
Level at half time.
Koşunu yap. Yap koşunu. Yap koşunu.
But who's going to take the initiative?
Ronaldo'nun yapacağı koşuyu Mbappe yaptı. O yüzden mecbur Mbappe'ye attım. Keşke Ronaldo yapsaydı, alırdı bu arada Ronaldo. Tamam. Kafayla güzel.
For his team.
Ronaldo topu teslim etmeseydin kanka, bir topu alsaydın kontrolüne ya. Tamam.
It's Messi with the ball.
Güzel. Mbappe. Kylian.
Surely now.
Kylian. Abi. Kylian Mbappe be. Ronaldo çık.
That goal, his second of the match.
Vaktin geldi kanka. Çık artık. Ulan Mbappe çok korkuttun beni ya. Güzel de bitirdim orada ama direkten döndü garip şekilde. Kaleci kalkmadan, kaleci yerde uyuyor. Kaleciyi uyandırmadan golü atabildik. Güzel. Van Dijk çok iyisin. Çek topu abi. Çek.
Away.
Bak topu bıraktı bir altmış adama ya. bir altmış lan Lewandowski git şuradan. Messi De Bruyne olur.
Played back to the goalkeeper.
Alisson fırlat abi. Çok güzel. Brabona.
Good distribution.
Mbappe'ye yine. Abi Mbappe offside'sın ya. Kanka offside. Bu arada ne bitirmiş lan.
Let's see what
Yanağları bırakmış ha topu. <laughs> Harbiden yanağları bırakmış yani. Offside mi offside? Attı mı attı kral be.
get back into it.
Chiellini. Abi uyumayın. Lewandowski yanınızdaki Allah aşkına ya.
Oh, and dispossessed.
Griezmann. Şu bek beni bir çıldırttı. Van Dijk fırlat.
Senses gets it away.
Griezmann indir. Griezmann koş. Koş. Bek daha gelemez kardeşim. Dakika seksen altı çünkü.
Can he finish it?
Griezmann. Zor maçı da kazanırız. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil kardeşim.
Manager.
Eline sağlık. Güzel maçtı. Ama galip gelen biz olduk. Kusura bakma. Güzel maçtı. Son maçta biraz sinirli oldum ama <laughs> yine de galibiyeti aldık. Mbappe ayrı bir şey ya. Gerçekten çok ayrı bir adam. Hem gerçekte, şimdi Real'de bu sene göreceğiz. Hem gerçekte hem oyunda gerçekten acayip bir olay. Keşke hepsi Mbappe olsa bunların. Şov yapardım <laughs> gerçekten. Arkadaşlar lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.